Bismillâhirrahmânirrahîm. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ım, ayaklarımı rızanda sabit kıl. Lütfunla beni destekle. Alıncaya kadar değil, aldıktan sonra da mücadelemi devam ettir. Ey Rabbimiz! Sen affedicisin, affı seversin, bizi affeyle. Vech-i Kerim'in nuru hürmetine, Arş-ı Azîm'in hakkı için isyanımızı, günahımızı bağışla. Bizi rüsva eyleme. Allah'ım, gözümü açıp kapatıncaya kadarki mesafede beni nefsime, şeytana, şeytanlaşmış insanlara bırakma. Lütfettiğin güzel nimetleri benden alma. Af ve afiyetini diliyorum. Beni lütuf ve rızandan ayırma. Amin.